Oyun Klasik'ten herkese arkadaşlar, ben Hasan ve sizlere Minecraft'ın Better Furnaces yani daha iyi fırınlar modunu tanıtacağım. Arkadaşlar bu mod bize e, Minecraft'taki madenlerden yapılan fırınlar ekliyor arkadaşlar. Böyle görünüşleri de çok güzel yani. Hemen arkadaşlar bu modu tanıtmaya ben başlayayım. İlk olarak Iron Furnace'ımız var. Demir fırın bu şekilde yapılıyor. E, şunu bir alalım. E, sonra altın fırınımız var arkadaşlar. O da bu şekilde yapılıyor. Elmas fırınımız bu şekilde yapılıyor. Kızıltaş fırınımız var arkadaşlar. Cehennem fırını bu şekilde yapılıyor. Ve Extreme Furnace, o da bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Hemen bunların nasıl yapıldıklarını gösterdiğime göre hemen nasıl, ne kadar hızlı ısıttıklarına bakalım arkadaşlar. İlk olarak demir fırınımız normal fırından çok çok daha hızlı ısıtıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bitirdi, yaptı bitirdi arkadaşlar. Burada altın fırınımız var. Bunda da arkadaşlar yani normal fırından ve demir fırından daha hızlı ısıtıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemencek bitti. Elmas fırınımız. O da arkadaşlar aynı şekilde özelliğe sahip. Hemen ısıttı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çok hızlı bir şekilde ısıtıyor. Cehennem fırını var arkadaşlar. O da bu şekilde ısıtıyor. Yani gördüğünüz gibi hemen yapıp bitiriyor. Çok çok hızlı ve çok güzel bir fırın. Buna süper diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama bunu gösterdiğimde o neymiş be diyeceksiniz yani. O derece bir şey arkadaşlar bu. Extreme Furnace arkadaşlar çok çok hızlı bir şekilde ısıtıyor. Gördüğünüz gibi süper. Hızlı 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 ısıtıyor. Tak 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 basıyor. Ve arkadaşlar bu fırınların renklerini değiştirebiliyorsunuz. Yani beğenmediğiniz renkte fırınlar varsa mesela demir fırınınızın. Onun için de arkadaşlar bu color, color update lazım. Bunu da yapmak çok kolay. Şu şekilde yapılıyor. Gördüğünüz gibi. Çok kolay bir yapımı var. Bunu arkadaşlar alıyoruz ve fırınımızın burasına veya burasına yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey olmadı ama öncelikle bunun rengini ayarlıyoruz. Şu şekilde mesela işte hmm, bu şekilde yaparsak siyah oluyor. Mesela şöyle bir ayarlayalım. Bu şekilde mesela. Hiç de güzel bir renk <laughs> ayarlamamışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen hemencecik fırınımızın rengi değişiyor ve tekrardan da ayarlayabiliyoruz. Evet, daha güzel oldu. Gördüğünüz gibi hemencecik renklerini değiştirebiliyoruz arkadaşlar fırınımızın. Sadece buraya koymamız yeterli.
Ee, arkadaşlar bunların dışında bir de şuradaki şeyler var. Bunların pek de ne işe yaradığını bilmiyorum. Zaten aslında yani bilsem de bunları arkadaşlar anlatmak çok uzun sürecek. Yani videoyu çok fazla uzatmış olacağım arkadaşlar. Bu yüzden pek onları uğraşmayacağım şimdi. Arkadaşlar ee, burada arkadaşlar red, green ve blue var. Yani bunlar dengeyi ayarlıyor hemen. Ayarladığınız gibi istediğiniz fırına koyup rengini değiştirebiliyorsunuz. Tabi buradaki daha iyi fırınlar. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Hepinize görüşürüz diyorum. Hoşçakalın.